Hepinize selam kelebeklerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün eğer bunu atabilirsem ikinci videom olacak arkadaşlar. Eğer bunu editleyip yetiştirebilirsem, atabilirsem. İkinci videom olacak arkadaşlar. Evet, kardeşime bir hoş geldin hediyesi verelim dedim. Şimdi o yüzden de <laughs> onun şampuanına boya koyacağım. O şu an üst katta arkadaşlar. Yani beni duyamaz üst katta. Bayağı odalar yani ben bu evi alırken duvarlar sağlam yaptırdım. Ses çok fazla gitmez. Neyse zaten o yan taraftadır. Kendi odasındadır. Yani burası benim odama denk geliyorsa pardon. Burası onun odasına denk geliyor. Burası benim odama denk geliyor. Zaten bu yarısı da mutfak. Neyse arkadaşlar. O şu an şu tarafta, o yüzden beni çok duyamaz arkadaşlar. Siz beni merak etmeyin. Ben bağırarak konuşabilirim. Şimdi o üst katta duşa girmek için hazırlanıyor arkadaşlar. Geceliğini giyinecek, gelecek işte duşa girecek. Onun için şeyler de çıkarttım zaten buraya. Neyse arkadaşlar. Onun şampuanı neredeydi? Şu kesedeydi, bir saniye. Burada olacak arkadaşlar, bir bakayım. Evet, şampuan. Pardon, bu şampuanı bu saç şeydi. Evet arkadaşlar, şimdi dökelim. Şimdi o. Hoş geldiniz. İnşallah bu sürdürmez. Okey, bu bitti. Tamam. Aha, ses geliyor. <clears throat> Üf, bu ne ya? Niye asansör var ki işte, tek katlı alsaydı ne gerek var buna? Üf yani. Oha, burası benim için mi yaptı? Çok klas. Beğendim. Yare, bu niye boş? Oraya ödüllerimi koymak için bıraktım. Ha doğru. Neyse. Ben duşa giriyorum, tamam mı? Tamam gir, bana ne ya? Tamam. Abi bir saniye, bir lavaboya girmem gerekiyor. Tamam. Ah, şunu şuraya saklayalım. Nereye saklasak? Nereye saklasak? Tam buradan görünmüyor. Girdim. Ne çabuk be. Hızlıyım ben. Tamam. Niye kamera vardı bu arada elinde? Yo, sen hayal gördün. Ben hiçbir zaman elime kamera almadım. Ha, hayal gördüm galiba. <sighs> Ah, su biraz ılınsın.
Ya ayna yok mu ya? Üf, duştan sonra saçlarıma bakmak istiyordum ama. Yaren. Yaren. Hello Yaro. Gelsene bir. Aha bitti duş. Geleyim mi? Gel gel. Heh tamam. Bitti. <laughs> Bitti mi duşun? Ne oldu kız, niye gülüyorsun? Hiç. Saçlarıma değil mi? Ne? <laughs> Kesin saçlarım kabarıktır. <laughs> Aynen aynen kabarıklığına gülüyorum. Ya ayna yok mu ya? Var. Var. Nerede? Hemen yan odada. Tamam. <laughs> Kamera nereden çıktı be? Boş ver sen bak aynadan. Göremiyorum. Makyaj malzemeleri var. Dur çık üstüne. Ana! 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 <laughs> Ana ne oldu bana? <laughs> Kız gülme. Ne oldu? Saçlarım. Kırmızı olmuşum la ben. <laughs> Kırmızı oldum. Ya saçlarım. Aa, saçlarım berbat oldular. <laughs> Hoş geldin hediyesi. Ne? Ne dedin sen? Hoş geldin hediyesi şapşik, ben yaptım. Şampuan için boya koydum. Ha, demek ki sen yaptın. Neydi şu aletin adı? Hangisi? Şu şu. Düzleştirici o. Peki diğeri? Maşa. Ha maşa. Şu an yanıyor değil mi? Hı hı. Bununla peki ben sana vursam kaç olur?
Hı?
Bunu kırayım mı? Hayır. Atıyorum bak. 1, 2, 3.